Harika kanatlar.
Yeraltı şehri. Ha?
Geliyorum Jet. Aa!
Oh!
Ve geri gidiyor. Ve duruyor. Ve mükemmel.
Ee, oradan çıkmak için yardım ister misin Memur Paul?
Hayır, teşekkür ederim Jet. Bu benim yeni deneysel aracım. Ona Paul'ün polis topu diyorum. İzle.
Bagaj aracı iş başında. Woohoo!
Aa!
Affedersin.
Aa! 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 İmdat! İmdat! Aa!
Asla korkma çünkü Batch burada. Hop, yakaladım. Evet.
İyi yakalayış Bat.
Benim için zor olmadı çünkü top oynamaya bayılırım.
Kontrol kulesinden Jet'e paket teslimatı.
Gitmem lazım Memur Paul. Merhaba Sky. Bugün beni nereye gönderiyorsun?
Bugün Türkiye'ye gideceksin Jet. Seçil adında bir kıza bir paket götüreceksin. Türkiye tıpkı İstanbul gibi büyük şehirleri olan bir ülkedir. Ama aynı zamanda Kapadokya gibi tarihi yerleri de vardır. Seçil de burada yaşıyor. Kapadokya'da çok sayıda yumuşak volkanik kaya oluşumu vardır. Ve orası peri masalından çıkmış gibidir.
Oo, Türkiye özel bir yere benziyor.
<laughs> Öyle. Ve Türkçe'de benzersiz için özel kelimesi kullanılır.
Bütün bu yolculuk çok özel olacak.
Pozisyonu al Jet. Jet, uçmaya hazırlan.
Uçuş zamanı. Geliyorum Kapadokya. Seni gördüğüme sevindim Kapadokya. Şu kayadan kulelere bakın.
Bugün özel bir paket gelecek Boncuk. Ve bu evde birileri çok mutlu olacak. <laughs>
Günaydın Seçil. Günaydın Boncuk.
Günaydın anne.
Teslimatınız var.
Geldi.
Adım Jet. Her zaman tam vaktinde.
Kapadokya'ya hoş geldin Jet. Benim adım Seçil ve bu benim annem.
Bu senin için.
Hamsterım için egzersiz topu. Bu top mükemmel.
Onun adı Boncuk. O bir Brent hamsterı. Bunlar Türkiye'ye özeldir.
Tanıştığımıza sevindim Boncuk.
Bu topla çok iyi egzersiz yapabilecek.
Vay canına. Boncuk içinde döndüğünde ışıkları da yanıyor. Bu gerçekten özel.
Jet, özel demeyi biliyorsun demek. Aferin sana.
Ha?
Çok tuhaf. Boncuk nereye gitti?
İşte orada. Ha! Hı! Hı!
Aa, hayır. Boncuk derin kuyunun girişine ilerliyor. Yeraltı şehrine.
Demin yeraltı şehri mi dedin?
Evet. Aşağısı labirentlerden oluşan bir tünel ve hamsterlar tünellerin ustasıdır. Onu asla yakalayamayacağız.
Asla asla deme. Harika Kanatlar ekibini çağırma zamanı.
Harika Kanatlar ekibi mi? Harika.
Kule, cevap ver.
Kule konuşuyor. Nasılsın Jet?
Aşağıda bir sorun var Sky. Türkiye'de Seçil'e bir hamster topu teslim ettim. Ama hamster Boncuk topuyla birlikte bir yeraltı şehrine yuvarlandı.
Hmm. Hızla giden bir hamster yakalamak için kesinlikle bir ekibe ihtiyacın var. Soru şu. Hangi ekip? Evet. Pol'ün polis devriyesi yuvarlanan bir kemirgeni yakalamak için en doğru ekip.
İşte şimdi Pol ve Kim geliyor. İşler iyiye gidiyor.
Polis devriyesi.
Polis
Konuyla ilgileniyoruz. Pol, dönüş.
Kim? Dönüş.
Ekip zamanı. Hazırlanın.
Harika Kanatlar. Biz hazırız.
Pol'ün polis devriyesinin yardıma geldiğine inanamıyorum.
Harika Kanatların tüm ekipleri yardımı sever. Seçil, atla. Hadi hep birlikte tüylü dostunu bulalım.
Hadi başlayalım.
İşte orada. Bu defa bizden Kaçamayacaksın.
Ya, seni tuttum.
Aa!
Aa!
Vay canına.
Vay canına.
Derinkuyu muhteşemdir. Bu şehir yüzyıllardır var. Yumuşak kayadan yontularak yapılmış ve binlerce insan burada yaşamış.
İşte bu çok özel.
İşte gidiyor.
Wow, bu çok hızlı bir hamster.
Şimdi hamster gibi düşünmeliyiz ve bu kovalamacayı sona erdirmeliyiz. Polün polis topu. Şişsin. Oh, ha, bu çok iyi bir egzersiz ama hamster yakalamaya uygun değil.
Polis itişi zamanı. Lütfen dur.
Olmuyor. Dayan.
Aa!
Au!
Aa!
Vay canına.
Yüzyıllar önce burası buluşma salonuymuş.
Vay canına, anlaşılan biz de eski bir dostumuzla buluşuyoruz. Tamam, oyun zamanı bitti Boncuk. A gücü. Yakaladım.
Ha? Topun içinde iki hamster var. Demek bu yüzden böyle hızlı yuvarlanıyordunuz. Aa, acaba sen kimsin ufaklık? Onu tanıyorum. Daha önce bahçede gördüm. O Boncuğun arkadaşı olmalı.
Yeraltı şehri bugünlük ziyaretçilere kapanıyor.
Aa, hayır. Şehir kapanacağı zaman hep ışıkları söndürürler.
Sorun değil Seçil. Harika kanatlar, ışıklar yansın.
Tek sorun çıkış için dönüş yolunu nasıl bulacağız?
Sanırım onları takip etmemizi istiyorlar. Hadi gidelim.
Bize ne gösteriyor?
Hava boştu. Oradan çıkacağız.
Topunu atlayıp birlikte buradan çıkabiliriz Memur Pol.
Bu çok iyi zıplıyor. Ayrıca birkaç iyileştirme de yaptım. Polün polis topu. Genişleme gücü.
Oo!
Polün polis topu. Işık gücü.
Evet. Uh-oh. Yere indiğimizde İstanbul'a kadar zıplayacağız.
Bana ihtiyacınız olursa geleceğimi söylemiştim ve işte geldim. Bir, iki ve üç. Ekip gücü daima kazanır.
Ekip gücü daima kazanır. Yardımlarınız için teşekkürler.
Sanırım artık burada işimiz bitti.
Gitme zamanı.
Uçalım.
Uçalım.
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Harika kanatlar.
Harika kanatlar. İşimiz teslimat.
İşimiz teslimat.